Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün evde ekmek yapacağız. Yaklaşık bir kilo un, yaklaşık yarım kilo da tam buğday unu kullanıyorum. Bu ölçüler için dolu bir tatlı kaşığı tuz ve dolu bir tatlı kaşığı kuru maya ilave ediyorum. Öncelikle kuru olan malzemelerimizi kabımızın içerisine boşaltıyoruz. Bunun içerisinde hem tam buğday unu var hem beyaz un var. Bunun içerisine tuzumuzu ve mayamızı ilave ediyoruz. Daha sonra kaşıkla bunların harmanlanmasını sağlıyoruz tamamen. Evet, şöyle ortasını hafif çukur açıp ılık suyumuzu yavaş yavaş ilave edip yoğurmaya başlayacağız. Hamurumuzu bayağı yoğurduk. Şimdi bundan sonrasını tezgaha alacağım. Yoğurmaya devam ediyoruz. Kabımızın içerisine alıp üzerine streçleyip üzerine de sofra bezi örtüp mayalanması için yaklaşık iki üç saat dinlenmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar hamurumuz mayalandı. Yaklaşık üç saat mayalamaya bırakmıştık. Şimdi havasını almamız lazım. Bunu yapmazsanız hamurda maya kokusu olabilir. Bu da rahatsız eder. Evet, şimdi yarım saat, bir saat civarı tepsi mayası da geldikten sonra yüz seksen iki yüz civarı önceden ısıtılmış olan fırınımıza atıyoruz. Arkadaşlar ekmeklerimiz pişti. Sıcacık, taptaze ekmeklerimiz. Aynı zamanda yumuşacık, katkısız. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın.